Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber ee, oyun dondu şu an, evet. Heh. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ben en son mağarada kalmıştım. Evet, hayvan kadar demir bulmuştuk. Yukarı çıkmaya çalışıyorduk. Ama kazmamız kırıldı. Ha, yeni bir tane kazma edeyim aslında. Ee, gel hemen. Şu an unuttum tabii ben nerede kaldığımı. Demirleri alacağım. Hmm, diyorsunuz bana dem hani YouTube'da görünmüyor ama Google'da mesaj geliyor, demirleri al. Demirler önemliymiş. Hayır, biliyorum tabii demirler bayağı önemli oyunda. Ben şunu üçe al. Ha. Ben şunu yapayım. Şu an kaç F P S bilmiyorum. Şu an şu bir altmışa çıksa iyiydi. Ha tamam, yükselir, sorun olmaz. Şöyle hemen al. Çünkü F P S benim için önemli. Kıpırdamayınca F P S çıkıyor diyor. Oynayınca F P S çıkıyor. Neyse neyse. Sorun ama şu an kasmıyor bende. Videoda kasmayacak zaten. Bunu yanıma alayım. Şunu da alayım da. Bu arada arkadaşlar saat <clears throat> pardon. Saat şu an e, gecenin biri. E, evde kimse yok. Tek babaannem var, o da yatıyor. Herkes meydana gitti tabii, darbeden sonra herkes meydanda olacak. Evde şu an tek ben varım. Sessizlik mahkum şu an burada. Tek oyunun sesi var. Hatta müzik açayım da biraz müzik gelsin lan bari, yalnız kaldım. Oyun arka plan müziği belki ekleyeceğim. Hmm, ben şimdi nereden çıkacağım? Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Mouse tuşu ha çıkmıyor, tamam. Şimdi ben buradan acilen çıkmam lazım. Ben çünkü bayağı bir demir altmış dörtlük, tam altmış dörtlük bir, bir tane de demir topladım. Şu an oyunun biraz parlaklığını açsam iyi olur. Ha zaten full parlaklıkta, tamam. Yani size şu an parlak gözükebilir ama bende hiç parlak gözükmüyor. Umarım sesim de iyi geliyordur. Bir dakika arkadaşlar, ben bir sesimi kontrol edip hemen geliyorum. Durdurdum. Evet, şu an sesime bakıyorum da sesim şu an az geliyormuş. Bir dakika. Ben şunu düzeltip hemen geliyorum. Evet, geldim şu an. Sesim mecbur çıkar galiba, bilmiyorum. Şu an sesim az geliyor görünüyor. Neyse ben devam edeyim. Oyun sesini biraz kısayım. yirmiye tamam. Ben yukarı çıkmaya devam edeyim. Hı. Gerçekten <laughs> yalan demiyorum arkadaşlar. Şu an gerçekten evde kimse yok. Tek babaannem var, o da yatıyor tabii. Şu an tek ben gece ayaktayım. Hı hı. Bir tane meşale koyayım.
Kaçıncı kattayım ben? Bir dakika. elli yedinci kattayım lan. Bir dakika arkadaşlar, ben şu game moda geçeceğim. Spectator. Oo, ben bayağı derindeyim lan. Oo, her yeri gördüm yalnız. Hemen gir içeri. Mecbur game moda çıkacağım. Pardon, spectator. Niye oyunun dışına çıkıyor lan bu mouse? Bak bak. Bak bak, oyunun dışına çıkıyor mal. Şunu ben bir düzelteyim arkadaşlar, hemen geliyorum. Döndüm arkadaşlar. Olduğu kadar artık yaptım şu an. Şu an yok, oyun dışına çıkmıyor, tamam. Ama oyun kasıyor birazcık tabi. Ee, geçen hatırlarsanız neden canavar çıkmadı ben de anlamadım ama şu an canavar çıkıyor. Hem de neresi çıkmadı, şimdi daha çok çıkıyor, çıkıyor şimdi. Hiç çıkmamıştı. Sanki öcünü almak için. Anam ya, ah, korktum lan. Oyun bug'a girdi, çıkmadı bir an önüme. Gelsene abi. Ha, öldü, tamam. Şu an bug var birazcık oyunda. Lag değil arkadaşlar. Single player'de lag olmuyor zaten. Biraz oyun takılmaya başladı. Neden lan? on dört F P S yirmi iki nedir lan? Az önce rahat oynuyordum. İşte ben yünüm, bende yün var mı lan? Ee, aa, yün sıkıntı. Yün sıkıntı bak. Benim yün bulmam lazım. Saçma sapan şu an arkadaşlar oyun dışına çıkıyor mouse. Neyse ben yavaş oynayayım o zaman. Bu oyun niye abuk sabuk donuyor? Anlamıyorum. Yani yükleme falan da yapmıyorum. Şu kömürü alayım. Şu an acayip derecede bir saniye. Video ayarları. Iıı, parlaklığı biraz düşür. Ha, biraz düzeldi, tamam. Devam edeyim ben yoluma. Kaç, kaç F P S'de oynuyorum lan ben bu oyunu? O yirmi üç F P S ne lan? otuz olsun lan bak. Ha, otuz tamam. Şöyle şunları toplayayım. Ee, şu an sesim iyi çıkmayabilir. Sesim az çıkabilir. <clears throat> Topla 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 topla. Ben bayağı bir mm, madenden gelir buldum. Madenden gelir buldum ne ya of. Neyse gireyim eve. Şu an bu benim, e, tabii ilk bölümde de dediğim gibi benim kalıcı evim. Geçici ev yani. Bunu daha da büyüteceğim ben. Başka bir yere kuracağım. Şunları ben ısıtayım. Şu ilk demiri bir pişireyim. Sinir oluyorum ben böyle kalan demirlere. <clears throat> Okey. Şu altmış dörtlüyü sen bir pişir. At buraya. Şimdi at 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 at. Evde çıkan neyse. Hiç uğra şey edemem. Altta yoktu. Çünkü altta crafting table yoktu. Hmm, meşaleleri de at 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 at. Şimdi bana gerekli olanları al. Bunu al. Bunu al.
Hmm, bunu al çünkü koyun aramaya gideceğiz. Yemek al. Bunu al, atla. Sabah sabah aramaya gideceğim koyun. Hmm, bu arada iyi tohumu gördüm. Aa, iki demir olsun, dur dur dur. İki tane bir demir alayım. Ha, hepsini aldım, neyse boşver. Şunun iki tanesini alayım. Bir şey geldi aklıma. Ben bir daha hayvan aramakla uğraşamam. Hani eğer varsa alırım ama yani yoksa uğraşamam. Şuradan şunu alayım. Etraftan biraz tohum toplayayım. Ekeyim. Allah Allah ya. Allah Allah. Ben şu mouse dışarı çıkma sorununu düzeltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Mouse dışarı çıkma sorununu düzelttim. Bir de sesimi açtım ama İnşallah geliyordur sesim rahat. Şu mikrofonu biraz da kendime çekeyim. Tamam. Şu oyunun sesini kısayım ama şu benim sesim çıkmayacak. Ee, onu al. Çünkü size az, size az gelir ama bana çok geliyor bu ses. Lanet ses. O yüzden devam edelim. Dalmıyor musun? Bak bak. İt herif. Güzel bakıyordun işte bana. Hı. Bunlar bak kayacaklar bak. Bak biri hatta geliyor. Gel hadi gel gel. Ee, kaç tane ipim var? İpim yok. Bir tane daha örümcek bulayım. Bir yay edeyim kendime hemen. Git lan, yürü git. Ya buna mod yükleyebilirim belki. Belki ben bu survival'a. Bu bayağı uzun bir survival olacak. Belki ben buna mod yüklerim. Çünkü bana şu şey modu lazım. Hani şu çürük eti pişirip hani oluyordu ya. Şu an olmayacak kesin. Bakın. Bakın olmuyor. Modla oluyor. Bu buna mesela koyunca deri oluyor. O güzel bir şey. Evet, şu an garip ses de önemli değil. Acıkmışım. Tamam. Ben şuraya hemen bir tarla etmeye başlayayım da burada verimli alan yok. Abi gördü beni. Ha, görmedi, tamam. Ee, tamam sabah oluyor. Bu oyun neden böyle abuk subuk donuyor anlamıyorum ya. Ya az önce madendeydim. altmış kırk dört F P S'te falan oynuyordum. Şimdi abuk subuk donuyor. Abuk, abuk subuk donuyor. Abuk subuk donmaya başladı. Bu arada her zaman gibi dediğim gibi Bandicam, e, geçen bölüm dedim ama bir daha hatırlatayım eğer bu iki bölümü yeni izleyen varsa. Bandicam artık on dakika değil benim için. E, full versiyon yaptım. Birin, e, eğer full versiyon siz de indirmek istiyorsanız benim Survival'ımdaki ilk bölümüne görün. Açıklamaya gidin, orada ben linkini attım size, oradan alın. Cracklem'de. Şimdi Ee, bir dakika arkadaşlar, ben durdurmam lazım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Sesimi de yaptım. Hmm. Ha, sabah oluyor, güzel. Hmm. Siz yanacaksınız zaten şimdi. Benim koyun avlamam lazım ve şu şuraya, yani şurayı. Şurayı benim şöyle bir şey yapmam lazım. Al toprakların hepsini. Zaten buraya yapacağım da. Ee, neydi? Ha şey. Ş-, tarlayı minik bir tarla olacak şimdilik. Buraya kurayım. Tam da yetti, tamam. Şimdi ben buraya hemen su getirmem lazım tabii biraz. Neyse kova, kova yaparım. Kova. <laughs> Kova. Su var mı su? Ha, şu tarafta benim su kaynağım vardı, evet. Neredeyse sınırsız su kaynağı zaten. Şuraya gireyim. Bu oyun var ya. Adamı sinir eder. Bakın şimdi ben az önce kaydı durdurdum ya. altmış F P S oynuyorum şimdi. Abi otuz altı F P S, hadi onu boş verin. on F P S oynuyor, bu saçma değil mi ya? Hemen şu suyu taşıyayım. Ee, al bir tane kova. Şeyden sebep kesin, bir saniye. Ee, bunu bir kapatsam. Evet, grafiklerin ağzına tükürülüyor böylece. Grafiğin ağzına tükürmek böyle bir şey. Tamam. Şimdi ne yapacaktım? Evet, kovayla şuradan su getirecektim. Şunu. Allah'ım ya, bu oyun geçen bölüm hiç donmuyordu. Şimdi nasıl donuyor anlamıyorum. Ben F üç A yapmam lazım, bir saniye. F üç A. Çankları baştan bir yüklesin. Heh, o değil. Çünkü abuk subuk donmasın artık bu oyun. Sinirime gidiyor. Şimdi ben buraya nasıl bir şey edeceğim, bir dakika. Gel şuradan hemen al bir tane. Kusura bakmayın siz de artık. Böyle bir katlanacaksınız bana. Ben bunu ileride düzelteceğim. Söz veriyorum size, ben bunu ileride düzelteceğim. Bu abuk subuk donmuyor. Ben de anlamıyorum, siz de anlamıyorsunuz. Nasıl donuyor ben anlamıyorum yani. Hiç yükleme bile yapmıyorum. Videoda olmayınca altmış F P S oynuyorum. Fraps'ı geçen yükledim. Biz videoyu çekmeyi deneyeyim dedim. Rezalet oldu video. Koymadım videoyu. Bir daha Fraps'ta asla video çekmem. Rezalet etti videonun. Videonun içine etti. Şöyle. Yani Bandicam'in Fraps'ını kapattım. Aslında şu an bilmiyorum. Yanında sol üstte Fraps olma, Fraps olması lazım. Ne yani, ben şimdi videoda mı gözükmüyor anlamadım. Neyse. Boş ver şu konuyu. <clears throat> Benim anlamadığım tek şey şu, ben mikrofona, e, bayağı bir ses verdim ama nedense sesim pek iyi çıkmıyor. Şöyle yapayım. Güzel. Hmm. Lan oyun abuk subuk niye donuyor ya? Cık. Ben bu yağmur akışı hiç katlanamam. Hmm, nerede o?
Hiç katlanamam ben ya. Kusura bakmayın. Yağmur oyunu daha çok donacaktır. Onu biliyorum. İyi lan, benim evim yanında sınırsız su kaynağı varmış. Güzel. Şöyle. Güzel. Bu kasmayı var ya, benim acil düzeltmem lazım. Benim sinirimi bozuyor. Evet. Şunu biraz düşüreyim o zaman. altı yapayım abi. altı da biraz saçma değil mi ya? Bu altı ile oynanmaz yani. Niye kasıyor ben anlamıyorum. Max kare hızı. O zaten on videoda öyle yapmam lazım. Yoksa olmuyor yani. Dönünce oyun donuyor. Bak. Bakın W'ye basar basmaz. Çok saçma. Şuraya zaten hemen tarlama yapacağım. Minik şimdilik yani. Hah, yetti tamam. Hemen bunu at. Ben gidip birazcık şey diyeyim, şunları alayım. Ee, ot yok mu lan başka? Ot ot. Ot çekeceğim dur. Yanlış anlamayın. Ot. Ot. Aha bir tane. Hmm, bu oyun, abi bu oyun bir donmasa daha iyiydi aslında. Donmasa daha iyi. Çünkü geçen videomda siz de fark ettiniz. altmış F P S'te tam oynuyordum. Hiçbir şey olmuyordu oyuna. Bir şey oldu artık ama oyun kasıyor. Ben buna katlanmak zorundayım. Sizin de sinirinize gidiyor, benim de sinirime gidiyor. En çok benim sinirime gidiyor çünkü videoda pek kasmayacak bu. Bu sadece benim oynayış, oynadığım anla, e, ben oynarken kasacak. Yani ben görüyorum şu an kasmasını, siz videoda görünmeyecek. Abi altı şansa biraz saçma, bakar mısın? Neyse bu kadar görüş bana yeter aslında. Ya fazla uzağa bakmayacağım. Hmm. Ulan ya ben bu kasmayı düzeltip hemen geliyorum arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Şuradan bir bakacağım. Bu render nerede render? Render yüzde ne? F P S? Of, katlanacağım artık ben buna. Yapamadım arkadaşlar. Videoyu durduktan sonra on beş dakika boyunca, yani neredeyse yirmi dakika boyunca ben bunu aramaya çalıştım. Yok. Yok abi yok. Düzeltemedim ben bu şeyi. Al, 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 al. Şunu da al. Şu an kaç dakika oldu? on beş dakika olmuş, tamam. Bu arada ben videolarda pek konuşmam. Hmm. Lan, heh. Lanet oyun, bir donma lütfen. Bir donma. Allah rızası için bir donma lan. Tamam. Şimdilik bunları alayım ben.
Bak oyun. Ama son defa diyorum. Donma. Eğer donar... Abi donma donma, ne olur bir donma ya. Niye donuyorum ben anlamıyorum. Ne... Yükleme falan da yapmıyorum, onu anlamadım ben. Geçen videomu izledim az önce, hatta videoyu az önce durdurdum ya. Geçen videomu bir izleyeyim dedim nasıl yaptım. Yok abi, aynı ayarları yaptım, yok. Bir dakika arkadaşlar, ben şu oyuna bir çıkıp gireyim. Ben şu oyun, ben oyun demişim pardon. Dünyadan bir çıkıp gireyim. Abuk sabuk donmasından bıktım. Bir dakika. Hmm, bir dakika. Şu, bir düş. Yok abi, ben bu kasmayı düzeltemem. Abi blok yerleştir. Hatta bir sağ tıkla sol tıkla, mouse'un sağ ve sol tıkla bir şey yapsam oyun donuyor ya da yürüsem sinirime kaçıyor abi. Hemen şunu koyayım. Tamam. Hmm, tamam. Siz büyüyün artık. Artık size bırakıyorum. Şimdi. Heh. <clears throat> Orada halamın sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Ne yapıyorsunuz? Şu an pencerem açık. Ee, biraz üşüyorum ama mecbur açıklaması lazım çünkü o da bayağı sıcak. Ama ben üşüyorum nedense, bu garip. Şu an ne kadar diyor? otuz iki, tamam. Hemen kendime bir zırh edeceğim. Mi? Çünkü canavarlarla pek ben dövüşmedim ki ya. Hemen demir ve eşyalardan. Hepsini at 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 at. Ee, bir dakika ama. Bu ye olmayacak, yok. Benim odunum bitiyor. Şunları aldım. Bu da yetmeyecek. Abi benim odunum bitiyor. Şunu alayım hemen. Ee, şöyle dursa. Tamam böyle dursun. At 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 at. Bana lazım olanları alabilir miyim sadece? Sanki oyun biraz... Evet. Videoya başlangıçta bo-, hiç bozulmamıştı. Şu an biraz düzeldi. Tamam. İyi. Al hemen. Hemen şöyle. Bir tane zırh. Ay zırh etmeyecektim. Neyse yediğim zaten hayvan kadar demirim var. Böyle şöyle bot. Bunu kafalık. Ben şu an işlemleri bayağı hızlı gerçekleştiriyorum. Hemen şöyle giyeyim ben şunları. Giy. Tamam. Şimdi hemen, ee, yok biraz fazla çubuk ver. Bir zahmet. Şuradan. Bu yetmeyecek. Benim gidip ağaç kesmem lazım. Acilen benim ağaç kesmem lazım. Heh. Benim baltam var mı? Baltam yok. Ha, ne güzel. Ağacım şeyim de yok. Neyse ben hemen edeyim şunları. Ay bir dakika. Bunu kaşınıyor. Şunu al.
Neyse arkadaşlar. Şu eşyaları da yapayım, ben videoyu bitireyim. Fazla uzun olmasını, olmasını istemiyorum ben. Bir balta da edeyim. Bir tane diğer bölümde ağaç toplarım. Şöyle ha. Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, daha fazla video istiyorsanız alttan aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.